Herkese merhaba. Ee, yeni üniteyle birlikteyiz. Bugün e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soru çeşitleri, soru yöntemleri, işte soru kökleri nedir onlara bakıyoruz şu anda. İşte dün önemli bir konu vardı. Ee, yani biz hep nesneyi arayan soruları, yani içinde özne barındıran sorulara bakmıştık. Ona göre de yardımcı fiil seçiyorduk. Ama ya soru özneyi istiyorsa, yani özne tarafı yoksa, işte o zaman ne yaparız, nasıl bir yöntem uygularız? Aslında bu işin özeti şuydu, değil mi? Yani orada e, normal cümlede, düz cümlede özne olan yerin yerine kişilerde who, nesnelerde what koyarak e, ne yapıyoruz? Özneyi arayan soru yapıyoruz. Yani bu neden önemli? Şöyle önemli. Mesela geniş zaman ve geçmiş zaman düz cümlesinde e, şey yok değil mi? Yardımcı fiil yok. O yüzden düz cümlenin yerine koyduğumuz için biz de soruyu düz cümleymiş gibi yazmamız lazım. Yani e, fiili ikinci halinde veya geniş zaman kullanacaksak he, she, it özneleri de s takılı kullanmamız lazım. Ona dikkat etmek lazım. E, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ilk kısım şuyla alakalı. Eğer e, biz diyor ki bir preposition'la kullanıyorsak fiili, e, siz soruyu sorarken sonunda mutlaka o şeyi who is she talking değil de who is she talking to, kiminle konuşuyor e, gibi kullanalım. Ama bunun size çok faydalı olacağını sanmıyorum. Evet, bu bir bilgidir ama e, biz şu anda İngilizcenin temelini, İngilizce kolay nasıl öğrenilir onun çabasındayız. Bence boşuna zaman kaybı. Onun için e, bu kısmı geçiyorum. Şu kısım çok günlük hayatta çok kullanılan what is it like veya çoğul olursa what are they like e, sorusu veya geçmiş olursa what was it like ya da what were they like gibi kullanılabilir. Ya işte nasıl nasıldı? İşte abi dün bir filme gittim. Nasıldı? Şöyleydi, böyleydi. O sorunun karşılığı like. Oradaki like şey değil. Ee, sevmek değil, gibi. Nasıldı, neye benziyordu, benzem, benzer manasında. Yani bunun gibi ile edat kullanımı, benzerle sıfat kullanımı e, mevcut. E, yani buradaki o hoşuna gitmek, sevmek değil. Bakın, there is, an, there is a new restaurant in our street. Caddemizde yeni bir restoran açıldı. What is it like? Nasıl? Is it good? Bilmiyorum. I don't know. I haven't eaten there yet. Daha orada yemedim. Değil mi? What is your new teacher like? She is very good. We learn a lot. Yeni öğretmen nasıl? Çok iyi. Çok öğrendik.
E, bu tarz sorularda mesela geçmişte olabilir, değil mi? Did you have a good holiday? İyi tatil geçirdin mi? What was the weather like? Hava nasıldı? It was lovely. Lovely, daha önce de konuşmuştuk bunu. Sevilesi gibi bir anlam. Hoş desek daha mantıklı olur. Ee, hoştu. Her gün güneşliydi. Evet, o dediğim gibi o kısmı geçiyorum. Bakalım burada bilmediğimiz fiil olur mu? Go gitmek, listen dinlemek, look bakmak, talk konuşmak, wait beklemek. Hmm. Evet. İşte what was işte what are what what is the food like? Yemekler nasıldı? What is the what are the people like? İnsanlar nasıldı? What what is the weather like? Tabi burada people çoğul olduğu için are kullandım ama neye teka, özne olarak neye tekabül ettiğine bakmak lazım. İşte e, geçmiş olursa da bakın dün diyor sinemaya yeni döndüm. Ona filmi sor diyor. Sinemadan yeni döndü arkadaşım. What was the film like? Değil mi? Film nasıldı? Evet. Evet. Asıl önemli olan bu kısım. Yani bize gerekli olan kısım bu kısım. Şimdi soru kökleri bazen sadece soru kökü olarak kullanılmaz, yanında bir şeyle kullanılır. Ee, işte biz de diyoruz ya ne renk, hangi ölçü, hangi bugün hangi gün gibi konuşuyoruz ya, işte o o tarz bir e, kullanım. Bu arada Türkçe'de işte ne gün, bugün ne günde desem, bugün hangi günde desem siz beni yanlış anlamazsınız ama İngilizce'de İngilizce'de what ve which birbirinin yerine kullanılmaz. Şimdi oraya bakacağız. Şimdi what e, yanında başka bir soru destek, yani soru köküne destek olacak bir yapıyla kullanıldığında bakalım işte what color ne renk, what size ne ölçü, değil mi? İşte M, S, L gibi. What time kaç saat kaç? What kind ne çeşit, type, sort da olabilir. Bunların hepsi çeşit, tür demek. What color onu konuştuk zaten. Şunu belki bilmiyor olabilirsiniz. What make ne yaptı? Yani aslında markası ne demek istiyor, değil mi? What make is your T V? What day is today olabilir. Normal yalnız da kullanabilir. What is your favorite color? What do you want to do? What do you want to do tonight? Bugün bu gece ne yapmak istersin? Şimdi which kullanırken bir şeyin ne olduğunu merak ediyorsak what kullanmamız lazım. Ne renk?
Gibi. Ama mesela önümüzde bir seçenek varsa, ya abi işte hangi rengi seversin? Sarı mı, yeşil mi? Hangi doktora gittin? Şu mu, bu mu? Kaçta kalktın? dokuzda mı, onda mı? İşte hangisi daha büyük? Türkiye mi? İşte Almanya mı? Gibi bir seçenek söz konusuysa which kullanman gerekir. What'ın yerine which kullanılmaz İngilizce'de. Türkçe'de sıkıntı yok. Ben dediğim gibi abi bu ne renk? Abi bu hangi renk? Derim. Sen de cevabını verirsin. Ama İngilizce'de what ve which birbirinin yerine kullanılmaz. Bir seçenek olması lazım which kullanmak için. Eğer bu seçenek insansa bu sefer de who kullanılır tabii ki. Who is taller? Joe or Gary? Bakın diğer örneklere bakalım. Which is bigger? Hangisi daha büyük? Kanada mı, Avustralya mı? Hangi doktoru gördün? Hangi treni yakaladın? dokuz elli mi, on otuz mu? Bakın sürekli bir seçenek söz konusu. Burada da onu anlatmış aslında. Ee, hangi yöne gidelim? Baktık geldik yol ayrımına. Buraya mı gidelim, buraya mı gidelim? Bir seçenek var değil mi? O zaman which kullanmalıyız. Ama Arjantin'in Arjantin'in başkenti ne? What? Arjantin'in başkenti ne? İşte Buenos Aires mi? San Lorenzo mu? Ha. İşte o zaman which kullanmak. Okey. Evet. Bakın burada buradaki güzel bir örnek. What is the longest river in the world? Dünyadaki en uzun nehir hangisidir? Bakın ben Türkçe'de bile hangisidir dedim. Dikkat ederseniz. Ama nedir demem lazım İngilizce'de. Ee, ama Türkçe'de sıkıntı yok. İşte şudur. Bak ne diyor? Which is the longest river? Hangisi daha uzun? Mississippi mi? Amazon mu? Nil mi? O zaman da which kullanılır. How kullanımı soru köklerinde çok önemli. How kendi başına kullanıldığı zaman nasıl anlamına gelir. Fakat yanında bir sıfatla kullanılırsa ne kadar anlamına gelir. How tall, ne kadar uzun. How big, ne kadar büyük. How old, ne kadar yaşlı. How far, ne kadar uzak. How often, ne kadar sıklıkla. How long, ne kadardır. Bakın how long sorusu temel bir zaman sorusudur. Ne kadardır buradasın gibi. How much zaten ne kadar, para olarak ne kadar değil mi? E bir de bunun kardeşi var how many.
Değil mi? O da sayılanlarda kullanılıyor. Kaç tane? Evet. Örneklere bakalım. Evet. Şimdi ee, hemen kalem açalım. I bought a new sweater. Bakın üsttekileri kendi yapmış zaten. I bought a new sweater. Rengi ne diyeceğiz? What color is it? Değil mi? I got up early this morning. Bu sabah erken kalktım. Kaçta kalktın? Değil mi? What time? Bakın merak ettiğim ne olduğu. Kaçta kalktın? sekiz mi dokuz mu? Demiyorum değil mi? What time? Ee, geçmiş zaman olduğu için did you get up? Eski videoları izlediyseniz şunu tahmin ettiniz diye düşünüyorum değil mi? Şurası ikinci hali olduğu için soru sorarken geçmişte değil mi? O yüzden e, artık oralara tekrar tekrar şey yapmayalım, değinmeyelim. E, o konular biraz otomatikleşmesi lazım. Bu kitabı üstüne koya koya gidiyor demiştim. İşte bu yani bu konu bu, bu ödevleri yapmak için, bu soruları yapmak için aslında daha öncesini biliyor olman lazım değil mi? Daha önceki üniteleri. Evet, I like music. What type? Müzik severim. Ne çeşit seversin değil mi? What type do you? Geniş zaman değil mi? Like. I want to buy a car. Araba almak istiyorum. Ne tür alacaksın değil mi? What kind do you want to buy? Ne çeşit araba almak istersin? Değil mi? Geniş zaman olduğu için ben de geniş zaman yaptım. Zaten yani bir şeyi e, istemek değil mi? Yani burada geniş zamandan bahsettiği için. Evet. Şimdi bakalım which'in örnekleri değil mi? Which way shall we go? Hangi yöne gidelim? Which is yours? Hangisi senin? Bak garson ne yapıyor? Garson arkadaş gösteriyor değil mi? Hangisi senin diyor. Kız, kız arkadaşınla şeye geldin. İki tane film afişi var. Hangisine gidelim? Hangisini izlemek istersin? Which film? Bakın üç tane otobüs var. Durağa geldin. İşte bizim mesela İzmir'de metro durağında işte orası aktarma merkezi olduğu için bir sürü otobüs yan yana, yani herkes durağında sıralı, değil mi? Hangisi şehir merkezine gidiyor? Bakın. Which, which bus goes to the center? Değil mi? Bakın bir seçenek söz konusu.
Şimdi şu örnekleri yaparken bize daha böyle bir e, aydınlanma gelecek. E, hemen kalemi açalım. What is that man's name? Bu adamın ismi ne? Ne olduğunu merak ediyorum, değil mi? Which way shall we go? Left or right? Sağa mı sola mı? Ha, which. Peki. Bakın ne diyor? You can have tea or coffee. Hangisini tercih edersin diyeceğiz. Prefer tercih etmek demek. Ya o zaman bir seçenek söz konusu değil mi? Kalemi açamadık. Neden açamadık? Evet. Bak bugün günlerden ne demiş? Bugün günlerden ne demiş? Ne olduğunu merak ediyor o zaman. Onun için what? Bak şimdi geldi ofise. Bu güzel bir ofis dedi. Hangi masa senin dedi. Çalışma masası değil mi? Desk. Beş tane masa var orada. Seçenek. Hangisi? Evet, favori sporun ne? Değil mi? Ne olduğunu merak ediyor. Bak hangisi daha pahalı demiş. Balık mı? Et mi? O yüzden seçenek söz konusu. Which. Burada da seçenek var ama hangisi daha yaşlı? Liz mi Steve mi demiş. Ama insan olduğu için dikkat edin buraya. Who koydum. Kim daha yaşlı, değil mi? Bakın bu dokuz ve onuncu örnek bizim için çok şey olacak. Diyor ki ne çeşit kameram var, değil mi? Ne olduğunu merak ediyor. What? Diyor ki benim üç tane kameram var. Hmm. Seçenek oluştu değil mi? Hangisini daha fazla kullanırsın? İşte orası which. Nationality millet demek. Hangi millettensin? Bak ne millettensin de diyebilirdim. Ee, Türkçe'de sıkıntı yok. Ama İngilizce'de ne olduğunu merak ediyorsan what kullanacaksın. Bu kadar basit. Ama hangi millettensin? Adam seni böyle şeylere benzetti. İşte Egelilere. Ya turist. Hangi millettensin? İşte Türk müsün, Yunan mısın dedi. Soru ağır kaçabilir, o ayrı mesele ama seçenek yok değil mi burada? Ha, sadece ne olduğunu merak ediyor. Evet, aşağı kayalım. How'la ilgili kullanalım bakalım. Evet. Şimdi Hangi soru kökünü kullanacağız? Hangi sıfatla birlikte kullanacağız? How'ı. Ne demiş? About yaklaşık olarak iki kilometre buradan demiş. O zaman how far demiştir herhalde, değil mi? İstasyon ne kadar uzakta? E how old değil mi? Bunu zaten hepimiz biliyoruz artık. Bak demiş ki her on dakikada bir otobüsler, şu run buradaki koşmak değil, otobüslerin çalışmasından bahsediyor. Ne kadar sıklıkla demiştir, değil mi? Her on dakikada bir, how often. Bakın iki metre demiş. Havuzdaki su demek ki derinlikten bahsediyor. How deep, değil mi? Evet. İşte neredeyse üç yıldır ne kadardır burada yaşıyorsun? Zaman sorusu neydi? How long? Bakın bu ne kadar uzun değil. Buna dikkat edin. Tamam mı? Evet. Şimdi burada diyor ya, burada diyor ya bu bu kutu bir kilogram mı, iki kilogram mı, üç kilogram mı? İşte ne kadar ağır sorusu ne? How heavy? Evet. İşte how old, how much, değil mi? Ne kadar harcadın? Spend harcamak demek. İşte televizyon izler misin? Haftada bir mi, hiç mi? Güzel. Ee, şey yapalım. How e, often? E, Moskova'dan Paris'e ne kadar? How far, değil mi? Evet. Evet. Bir sonraki ünitede ne kadar sürer diyoruz ya, işte Ankara'dan İzmir'e ne kadar sürer? Take fiilinin bir başka anlamı. Dediğim gibi take bir evrensel fiildir. Birçok anlama gelebilir. Ee, take fiilinin nasıl kullanıldığına bakacağız. Ee, görüşmek üzere. İyi günler.